Robot misali kımıldamadan, yorulmadan saatlerce ayakta durarak nam salan, ayda on bin şınav çektiği iddia edilen, mesleğini yaparken boğazına kaçan tüyler sebebiyle ölümden dönen, tavukçuluk yaparken şöhrete kavuşan, kaslı olduğu kadar duygusal olan, Canlandım isminde şiir kitabı çıkaran cansız manken o. Vahe Kılıçarslan kökleri Erzincan'a dayanan bir ailenin oğlu olarak bin dokuz yüz altmış altı yılında İstanbul'da doğdu. İstanbul'da aldığı sıkı bir eğitimle beraber ortaokul ve lise yıllarında amatör olarak basketbol oynadı. Bu yıllarda vücut geliştirmeye de merak salan Vahe, uzun yıllar sürecek çalışmalarının ilk adımlarını lise yıllarında attı. Etrafındaki insanlar ona sürekli olarak mankenlik yapmasını söylüyordu. Özellikle annesi bu konuda bir hayli ısrarcıydı. Ama o önce okul deyip Marmara Üniversitesi Spor Akademisi'ne başladı. İlerleyen yıllarda üniversiteyi yarım bırakıp askere gitti. Askerliğini Ağrı Pantos'ta piyade komando olarak yaptıktan sonra İstanbul'a yeniden dönüp eğitimine kaldığı yerden devam etti. Askerlik yaptığı sırada Harun isimli biriyle tanıştı. Asker arkadaşı olan Harun tavukçuluk işi yapıyordu. O da askerden dönüp eğitimini tamamladıktan sonra tavukçuluk yapmaya başladı. Bu iş aklına bir hayli yatmıştı. Hem tavuk toptancılığı yapıyor hem de halk pazarlarında perakende olarak tavuk satıyordu. Arkadaşlarıyla başladığı bu işte zaman içinde yalnız kaldı ve tavukçuluk işini tek başına yapmaya başladı. Bu dönemde annesinin ısrarlarına dayanamayan Vahe mankenlik diploması da aldı. Ama uzun yıllar boyunca mankenlik yapmadı. Onun aklında tavukçuluğa devam etmek vardı. Her şey Feriköy'de yeni bir tavukçu dükkanının açılışında çekilen bir fotoğrafla değişti. O günleri Türkiye Gazetesi'ne verdiği bir röportajında şöyle anlattı. Moda fotoğrafçısı Yaşar Şenyüz o gün açılışıma katıldı. Bana neden manken olmuyorsun diye sordu. Benim yüz ve vücut hatlarım ilgilerini çekmiş. Benim Yaşar Şenyüz'le dostluğum vardı önceden. Zaman zaman onun stüdyosuna giderdim. Bir gün yine Yaşar Bey'in stüdyosuna gitmiştim. O gün Merve İldeniz, Duygu Ulaş ve Sibel Tan Arıkan'ın katalog çekimleri vardı. Onlar çalışıyor, ben de uzaktan onları seyrediyordum. Sonra Yaşar Bey gel senin de fotoğraflarını çekelim dedi. Kataloğunu yaptıkları Blue Jean firmasının sahibine danıştılar. Ve şans eseri o gün bir erkek manken kullanılması gerekiyormuş. Bana elbiseleri giydirip fotoğraflarımı çektiler. Sonra bir baktım ne Merve ne Duygu var katalogda. Benim fotoğraflarım firma sahibinin hoşuna gitmiş. Bu yüzden onları kullanmışlar. O dönemde Neşe Erkbek Ajansı benimle ilgilendi. Bana iş teklif ettiler. Vahe Kılıçarslan profesyonel olarak ilk kez Neşe Erberk Ajans'ta çalıştı. Daha sonra ise Vizyon Ajans'ta Atilla Kalpakarslan'la devam etti. Mankenlik ise onun hayatını değiştirdi. Gençlik yıllarında tiyatroda yapmıştı.
Ve bu geçmiş ona televizyonun kapılarını açtı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Suna Yıldızoğlu ve Burçin Orhan'la birlikte dört çarpı dört Sabah Şansı isimli programı sundu. Bu program bir sene boyunca devam etti. Bu dönemde Best Model'a da katılan Vahe, bin dokuz yüz doksan beş yılında Best Model Turkey'de yılın en iyi mankeni seçildi. Ayrıca iki bin yılında magazin gazetecileri tarafından düzenlenen yarışmada yılın mankeni seçildi. Sürekli kendini geliştirmek için uğraşan Vahe, bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilginç bir şey yaptı. O yıl Rusya'da düzenlenen Turkcell Fuarı'nda bir saat boyunca cansız manken olarak öylece durdu. Bu bekleyiş büyük bir ilgi uyandırdı. Bu ilgiden çok memnun olan Vahe, Türkiye'ye döndüğünde cansız mankenliğe devam etti. Ve o günden sonra adı Cansız Vahe'ye çıktı. Bu durumdan genel olarak memnundu ama şikayetleri de vardı. Bu şikayetleriyle ilgili Türkiye Gazetesi'ne şu açıklamayı yaptı. Cansız manken olduğum zaman yanıma gelip kulağıma bağırmaları, beni güldürmek için şaklabanlık yapmaları ve vücuduma iğne batırmaları beni üzüyor. Aslında ben bunlardan etkilenmiyorum ama böyle yapmasalar daha iyi olur. Ben vitrin mankeniyim. Cansız manken olarak dört saat yirmi altı dakika hiç hareket etmeden durdum. Böylece dünya rekorunu kırdım. Fakat o günden sonra sağlığım bozuldu. Şimdi artık bunu dört saatle sınırlıyorum. dört saatin üzerinde cansız mankenlik yapmıyorum. Çünkü cansız manken olduğunuzda beyin duruyor, kan çekiliyor. Bu yüzden çok sıkıntı çektim. Manken olmadan önce gazetelerin birinci sayfalarındaki siyasi haberleri okurdum. Magazin haberlerini hiç okumazdım. Şimdi ise tam tersi oldu. Eskiden tavukçuydum. Tavukçu Vahe'nin sokakta dolaşmasıyla cansız manken Vahe'nin sokakta dolaşması bambaşka bir şey. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise dekorasyon programlarına başladı. Vahe ile Dekodizayn ve Vahe ile Evdeki Mutluluk gibi programlar yaptı. Yıllar içinde program yapmak için seksen bir ili dolaştı. on sekiz yıl içinde dört bin adet ev yenilediler. Evleri yenilemekle kalmayan ünlü manken ailedeki hasta kişilerin de tedavisine ön ayak oldu. Vahe Kılıçarslan Akşam Gazetesi'ne verdiği röportajda programla ilgili şunları söylemişti. Programa bin dokuz yüz doksan dokuz yılında start verdik. O günden bu yana her hafta farklı bir şehre gidiyoruz. Biz bu illerin ilk önce yöresel lezzetlerini ve kültürel tarihi zenginliklerini tanıtıyoruz. Ardından aynı şehirde dar gelirli bir ailenin evini baştan aşağı yenileyip dekore ediyoruz. Üç formatın bir arada olduğu dünya televizyonlarındaki tek program. on sekiz yılda dört bini aşkın ihtiyaç sahibinin evini yeniledik ve o evin içindeki hasta insanların tedavisine yardımcı olduk. Onun için çok huzurluyum. O aileleri bize gelen mailler veya her hafta gittiğimiz illerin valilikleri, belediye başkanları ve yardım derneklerinin ortak çalışmaları içerisinden seçiyoruz. İlk şart ihtiyaç sahibi ve çalışmayan olacak. Özellikle hastanelerin onkoloji servislerinde yatan hastaların evlerini tercih edip onlara da bu süreçte moral vermiş oluyoruz. Bir evin tadilatı altı gün sürüyor. Çünkü evi komple baştan aşağı yenileyip dekore ediyoruz. seksen bir şehrin hepsine gittik. Zaten başta dediğim gibi programın formatı her hafta farklı bir şehir.
Bu formatı ilk ben çıkardım. Zaman zaman bu formatı deneyenler oluyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Çünkü bu sayede insanlar mutlu oluyor. Fakat bizim gibi komple ev yapan yok. Ayrıca bizim programımız çok değişik ve meşakkatli. Programı yaparken acısıyla tatlısıyla birçok anısı oldu. Hatta bir keresinde adımı caddeye bile vermişlerdi. Adıyaman'da bir ev yeniliyorduk. Ardından belediye başkanı geldi ve dedi ki buralara kadar gelip burada ihtiyacı olan bir aileye el uzattın. Evlerini yenileyip onları mutlu ediyorsun. Biz de buna binaen senin ismini Adıyaman'da ölümsüzleştirmek istiyoruz. Sonra meclis üyeleri toplandı. Buradaki bir caddenin ismine Vahe Kılıçarslan Caddesi ismini verdiler. İnanılmaz mutluluk verici bir olaydı. Ünlü manken sekiz Haziran iki bin on dörtte Ye İç Mutlu Et programını sunmaya başladı. Bu arada iki bin yılında hayatında yaşadıklarını kağıda dökerek Gözlük adını verdiği bir şiir kitabıyla sevenlerine seslendi. Bir yıl sonra ise Canlandım isimli şiir kitabını çıkardı. Özel yaşamı ise sade ve düzenliydi Vahe Kılıçarslan'ın. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında tanıştıkları Mani Kılıçarslan'la bin dokuz yüz doksan bir yılında nikah masasına oturdu. Bu evlilikten Marta Melisa ve Talya adında iki kızı oldu. iki bin iki yılında da koruyucu aile olarak yanlarına aldıkları Ceren isimli kız çocuğunu iki bin yedi yılında evlat edindiler. Vahe Kılıçarslan bu konuyla ilgili de şunları söyledi. Aslında bu konunun basına çok da yayılması taraftarı değilim. Çünkü evlatlık edindiğim kişinin psikolojisinin bozulmasını istemem. Bu yüzden basında bu konuyla ilgili çok fazla haberin yer almasını istemedim. Evlatlık edindiğim insan bundan sonra benim kendi öz evladımdır. Ona diğer çocuklarıma davrandığım gibi davranacağım. O benim artık üçüncü çocuğumdur. Evlatlık diye bir şey söz konusu değildir. O benim kendi öz evladımdır. Vahe Kılıçarslan'ın asıl soyadı ise Papazan'dı. Evlendikten sonra ise eşinin soyadını kullanmaya başladı. Bu durum ona ileriki yıllarda birçok sıkıntı yaşatabilirdi. Çünkü üzerine evlatlık bir çocuk da almıştı. Bunun üzerine Vahe Kılıçarslan hem kendisinin hem de üç kızının soyadını değiştirmek için mahkemeye başvurdu. Ünlü manken avukatı aracıyla İstanbul Asliye Hukuk Mahkemesi'ne sunduğu dilekçesinde işi gereği görsel medyada çalıştığını ve uzun yıllardır eşinin soyadını kullandığını söyledi. Gerçek soyadının Papazan olduğunu ve yaptığı iş sözleşmelerinde resmi dairelerdeki işlemlerde bu soyadı kullandığını belirten ünlü manken, bu durumun sıkıntı yaratması sebebiyle nüfus kayıtlarının değiştirilmesini istedi. Vahe Kılıçarslan, Medeni Kanun'un yirmi yedinci maddesi gereğince hem kendisinin hem kızlarının hem de on iki yıllık eşinin soyadının aynı olmasını istedi. Mahkemede bu yönde karar verdi.
Sevgili Dekodizayn izleyicileri, hepinizin bildiği gibi bu hafta Volkan Bey'in evindeydik.
Vahe Kılıçarslan ailesiyle birlikte huzurlu bir hayat sürüyor. Yine de yeni televizyon programları ve sanatsal çalışmalar için uğraş vermeye devam ediyor. Vahe Kılıçarslan ve güzel ailesine sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Mesleği için sağlığından olmayı bile göze alan, yaptığı her işi aşk ve şevkle yapan, döneminin en çok konuşulan isimlerinden biri olsa da asla sansasyonel haberlerle gündeme gelmeyen, Yaptığı programlarla yüzlerce aileye umut olan bir Vahe Kılıçarslan geçiyor bu hayattan.